Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de takipçi sayınızı artırmak istiyorsanız videoyu iyi izleyin arkadaşlar. Takipçi sayımı görüyorsunuz, 42.400. F5 atalım. 42.400. Şimdi size ilk olarak siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin ismi SMM Panelcim. Size ilk olarak nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Gerekli bilgileri girdikten sonra kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz kayıt olduk, direkt siteye gireceğiz. Siteye girdik arkadaşlar. Siteye girer girmez karşımızda bir kampanya beliriyor. 150 TL ve üzeri yüklemeleri %5 bonus aktiftir. Şimdi arkadaşlar takipçi siparişimizi verelim. İlk önce servisimizi seçiyoruz. Her zamanki gibi garantili servis seçiyoruz. 365 gün garantili servis. İlk olarak linki, daha sonra da miktarı giriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Miktara 3000 adet giriyoruz. Ve siparişimizi oluşturuyoruz. Siparişimiz oluşturuldu arkadaşlar. Sipariş oluşturulduktan sonra siparişler anlık olarak gelmeye devam eder. Şimdi takipçi sayımızı kontrol edelim. F5 atıyoruz. Şimdi takipçilerimiz gelmeye devam edecek ve ben de size onları göstereceğim. Bu arada siparişleri siparişleri bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişler bölümüne geçiyoruz. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Miktarı ve kalan adeti gösteriyor size. Şimdi size takipçi sayısının nasıl arttığını göstereceğim. Takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. Şöyle takipçileri göstereyim size. Şimdi ben sizlere bitiş sayısını göstereceğim arkadaşlar. Bitiş sayısına ulaştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sitede bir sorunuz olursa destek bölümünden ulaşabilirsiniz. Destekler hızlı cevap veriliyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.